Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız sıfır kilometre Peugeot iki bin sekiz. Aracımız full elektrikli, bayiden yeni geldi. Aracımıza yaptığımız uygulamalar ise ilk olarak aracımızda otomatik bagaj yoktu. Ayak sensörlü otomatik bagaj uyguladık. Bunun yanında aracımızı güneşin zararlı ışınlarından korumak için ön cam dahil LLumar cam filmi uyguladık arkadaşlar. İlk olarak otomatik bagajımızı gösteriyorum. Ellerimiz dolu, aracımıza yaklaştığımızda direkt ayağımızı gösterdiğimizde bagajımız açılıyor. Aynı şekilde ayak sensörüyle tekrar kapatabiliyoruz. Bir de burada orijinal tuşumuz var. Tuşla da kapatabiliriz. Ayak sensörüyle de kapatabiliriz arkadaşlar. Otomatik bagajımız vakumlu ve aynı zamanda A V M'ye gittiğimizde de buradan açmanız için tuşu çek Tolgacığım. Birebir orijinal tuşumuza bastık. Bagajımız açıldı. Gördüğünüz gibi aynı şekilde içeriden bastığınızda bagajımız kapanıyor arkadaşlar. Ve ön cam dahil LLumar cam filmlerimizi aracımıza uyguladık. Müşterimize hayırlı olmasını diliyoruz. Aracını seven, aracını değer veren herkesi bekliyoruz. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.